Selamlar dostlar yine bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım dostlar. Bugünleri takım olarak toplam 42 kill aldık. Yani çok muhteşem bir oyun idi. Ümit varım ki dostlar videonu beğeneceksiniz. Hadi geçelim videomuza. Watch out. Scott, silahı at. Tərəzi də elə açıq da gəlsin. <audit3d1> Help! Ay yatmış bura görmədim. Bax şey indi bözdə. Oho! Su qayır. Allah. Ben vuracağım. yerin bilir sen terlan. tamam git. A drop attı. Bu da. Gördüm Olan tam üstlerine sürmeye kaşen bir yerde diye. Ye. Gözle gözle attım. oynama çok. Dikkatli oyna. Bomba atacağım oraya. Taradan ona bomba atacağım. Oynarsan sonra. Bir Bir dakika. Dakika. Evin evin içinde. Şimdi kulübe Burada. Watch out. Evin içine bakın da. Orada da yokmuş. göze geldim Öyle. Ben <laughs> de var. Aha. Diyandı. O bir tarafa drop atacağım. Watch, Watch out. Watch out. Oruç kesen ver eşat Bak moneyler için. Uy! Ya seri bir daha dürbün. Gitti lan. <laughs> Mark the location. Bu sene yüz kaçım olup yüzdeyiz. Ah, turos Watch out. İndi botu vurmaq çox çətindir, ya. Dostlar, inanın ki, botu vurmaq daha çətindir adamı vurmaqdan isə. Adam? Ana? Hop. Yo adam. Watch out. Ay, deməli. Çaqla. Alo, salam. Alo. Sesi gelmedi. Oo. Sen bize mi vurursan? Bayağı iyi vuruş. Doroz, zasada. O, oh, vradon sutə. Və məndə 2 dəfə benzin var. Mark the location.

bu 17 tane ki Adamlar! Ui! <laughs> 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 burada. Watch burada. out. Burada. Watch, burada. out. <gülüyor> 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 Watch out. Ay <laughs> <Hey>, gözü gözü <laughs> ma gel <soyun> ma <laughs> gel. Ne gel şimdi al. Gel bana bize bize gel. Gözde gözde gözde. Ben süründüm arkaya ben tutabilirsin aynı da. Tamam. Gözde tut şey. Aldım ben bunu. Gitti bu. Sen ne kadar vurdum ben olara. Ha ha 21 kill. Gül var bu Bir de M4 olsa orada başa maşınla gelende bir alardım. Tamam, tamam. Adam var, adam, adam, adam orada Kafa attı kafa. Baygın Tamam tamam hmm. tam onda. Gördüm. İtramaz mı? tut göze <laughs> ha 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 geçi. Ne Dur, neydi? Var. Ama şey, hani? Ben de Ben de ben de <laughs> gözü güzel. <laughs> Hadi bakayım 23 kill. <laughs> 23 tane de. <laughs> Abi da gördüm. Mende, <laughs> mende. <laughs> Haydi bakayım dostlar 25 kill. Hu! sen bizi eşidirdin. Kimki var? Adam adam benim burada. Abi. abi evin içinde. <laughs> 26 kill. O İzmir. A, sen de MVP oldun. Player <laughs> Hadi dostlar bir daha bakayım 27 İzmir. puan geldi ve 37, 38, 42 kill. 42 Hadi bakayım. Dostlar takım olarak 42 yıl. Dostlar videonu beğendiyseniz like atmağı ve abone olmayı unutmayın. Gelen videolarda görüşürüz dostlar. Yargı dostlar.